Bu evladımı götür.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bir yıllık kurstan sonra bir yıl önce Kars'a tayin olmuş idi. Hem de bu memlekete güzel hizmet etmek üzere milli manevi değerlerimize bağlı, vatana milletine bağlı bir gencimiz idi. İlçemizin başı sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun. Çünkü aynı zamanda bu bir asker olması hasebiyle de genç, delikanlı bir askerimizi kaybetmiş olduk. Hem askeri teşkilatımızın hem de ailesinin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun diyoruz.